Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün Euro Truck Simulator ikiden bir video çekeceğim. bir nokta yirmi altı beta versiyonu geldi. Yenilenmiş Fransa ile. Gördüğünüz gibi şu anda ben yük alacağım yeri işaretledim navigasyonla. Oraya gideceğiz. Paris komple değişti. Fransa'daki, e, birçok yol elden geçirildi. Ee, bir de eklenecek, yani Fransa D L C'siyle gelecek olan yerler gizli gizli gözüküyor bazı yerlerde. Haritamızı konvertledik. Türkiye haritası da sorunsuz çalışıyor şu anda. bir yirmi altı beta versiyonunda. Bunu zaten E T S iki Turkey Map sayfasında paylaştığımız resimlerle söylemiştik sizlere. Yani yenilenmiş Fransa ile birlikte bir nokta yirmi altı versiyonundaki harita ile herhangi bir sorun yok. bir yirmi altı versiyonunda gelen özelliklerden biri de diyelim parça arama. Ne mesela? Şurada ne var? Diyelim. Gerçi bunlar hep Rusça ama standart, ama bu çok şeyin standartı var. Excellence. Şasi dört çarpı iki yazalım şurada. Şasi. Niye çıkmadı? Bir dakika. Büyük harfle yazma olayı var mı acaba? Bak burada çıkmıyor. Pardon, yanlış oldu, çıktı ki. Şurada arayacaksın, öyle mi çıkacak? Allah Allah. Veya modlarla uyuşmuyor olabilir yani. Bir de o Türkçe karakter olduğu için sanırsam olmuyor. Türkçe karakter olduğu içindir, evet. Mesela özel renk çıkıyor ama o çıkmadı niyeyse. S yazıyoruz, çıkmıyor. Dediğimiz gibi arama özelliği geldi. Başka birkaç yeni özellik geldi. İşte Fransa'daki birkaç yeni firma geldi. Şu navigasyonu bir değişeyim ya. Bu navigasyon hoşuma gitmedi. Şunu çıkart. Şu oyunun kendi navigasyonundan al. Evet. Renault Magnum kullanıyorum. Renault Magnum Integral. Güzel, kaliteli yapılmış bir mod. Normalde kullanmazdım ama Fransa'da oynamamız dolayısıyla Bu modda deneyeyim dedim, oynayayım dedim. Fransa D L C, Fransa yenilenmiş Fransa ile gördüğünüz gibi yeni araçlar oyuna eklendi. Bunu zaten bir yirmi altı beta versiyonuna geçen kişiler görmüştür. Yenilenmiş Paris bence gayet güzel oldu. Şehri büyük tutmaları bence güzel olmuş. Birçok yerde trafik ışığı yok. Ben de bunu yeni fark ettim yani. Pek oynama fırsatım olmadı. Yeni prefablar var. Prefab vardı zaten de. Bazı yeni prefablar var. Henüz tam olarak aktifleştirilmemiş. Bitki örtüleri daha güzel olmuş. Gördüğünüz gibi çiçekler miçekler var. Tabi bunun için biraz ayarları yüksek tutmanız gerekiyor. Büyük bir kavşak eklemişler. Prefab olarak gene. İskandinavya gibi Fransa D L C'si de göründüğü üzere şu an tabi standart bu herkese verildi ama bence D L C'de alınabilecek bir şekilde gelecek, detaylı bir şekilde gelecek. Şurada beş tane yol giriyor kavşağa. Bu güzel olmuş. iki orada, iki orada, evet beş. Yani sıradan dört çıkışlı, dört girişli, dört çıkışlı fark etmez. Bir kavşağa döner yapmamışlar. Böyle büyük kavşaklar zaten genellikle döner yapılır. Çok yolun birleştiği kavşaklar. Ondan dolayı güzel olmuş. Hoşuma gitti. Dediğim gibi pek deneme şansım olmadı. Ben de sizinle birlikte şu an videoda görüyorum pek çok şeyi. Yani dün akşam biraz göz gezdirmiştim, o kadar.
Yükü kaybetmeden gidip alsak da bir şey değil ya. Yeni tünel gelmiş. Tabi yani Fransa komple yenilendiği için bunlar da tabi değişiyor. Biz şu anda haritayı tekrar açalım. Paris'in şehir merkezi şuralar. Biz şehir dışından alacağız yükümüzü. altmış dört kilometre bir yolumuz kalmış. Yeni A I araçlar eklendi. Videonun başında da söylediğim gibi. Bu yol çizgileri Fransa'ya özel sanırsam. Gerçekteki böyle ki de, yani gerçekteki böyle ki bunu da böyle yapmışlar. S C S bu tür detaylara önem vermesi güzel oldu. Sola geçmeye gerek yok. Oyunun sesini azıcık kısalım. Biraz fazla geldi bana sesi, bilmiyorum. Test etmiştim gerçi videoya başlamadan önce ama yine azıcık kısarsak iyi olur. Renault araçlarını eklemişler. Peugeot araçlarını eklemişler. Yani Fransa'ya has araçlar var. Yeni gelen bir nokta yirmi altı güncellemesinde. Sanırsam birkaç tane yeni Volkswagen modeli de eklendi. Ya Volkswagen ya Ford. İşte yenilendi yani, birçok araç eklendi yeni. Dolayısıyla oyun zevk vermeye başladı şimdi. S C S ilk çıktığı zaman haritası böyle şeylerle gelseydi çok daha güzel olabilirdi. İşte gördüğünüz gibi yeni A I araçlardan birkaçı. Bak Citroen G oyunumuzu atladı ya. Onun yüzünden geçemedik. Bu Renault modunu kim yaptıysa yapan arkadaş kaliteli yapmış. Hoşuma gitti. Fransa'da bu Renault'la bir kullanayım dedim.
Şu anda yeni eklenen firmalardan birinden yükümüzü alacağız. Şurada iki tane yeni firma var. S C S şu tür çapraz kavşaklardan pek fazla kullanmamıştı. Çapraz dediğim tam böyle artı şeklinde değil yani, sonuçta gördüğünüz gibi. Hafif köşeli bir kavşak eklemiş. Güzel olmuş yani. Evet, hangi firmadan alacağız? Bundan alıyoruz. Otomatik sürüyordum arabayı, boşalmışım. Haberim yok. Manuele girdi aklım birden. D F G T ile oynadığım için şu an pek havamda değilim açıkçası. Otomatik vites kullanayım dedim. Evet, alalım bu dorseyi. Şu normal dorselere daha bu firmaların skinlerini yapmamışlar galiba. Oyun sadece Schwarzmüller dorselerde ben gördüm bu skinleri. Oyunun kendi ilk çıktığı zamanki dorselerde sanırsam bir şey yok. Henüz aktifleştirilmemiş bu skinler. on yedi ton sosis taşıyormuşuz. Lisette Lojistik diye yeni bir firma. Diğer firmamızın adı da buradan pek anlayamıyorum. Fransızca da olduğu için biraz telaffuzdan yana sıkıntı çekebiliyoruz. iki yüz doksan kilometrelik bir yolumuz varmış. Yanlış yere sinyal verdik.
Garajlara yeni skinler eklenmiş. Bunu da fark etmişken söyleyelim. Yol dokuları değiştirildi. Yani aynı İskandinavya'daki gibi oyunun birçok şeyi elden geçti. Benzinliklere yeni skinler eklenmiş. İskandinavya'da olan benzinlik modelinden bu. <clears throat> Meşhur Calais limanı. Haberleri az çok takip edenler Calais'teki sıkıntıları biliyorlardır. Mülteci anlamında Calais'te sıkıntı yaşanıyor. İngiltere'ye geçmek isteyenler tırların dorselerinin kapaklarını açarak tırlarla birlikte İngiltere'ye gitmeye çalışıyorlardı. Ancak yıktılar orayı. Bilmiyorum şu an son durum nedir oradaki. Şöyle solu verelim en iyisi ya. Tırın peşinden gidelim. Türkiye haritasında otogar olacak mı diye hala soranlar var. Arkadaşlar, Türkiye haritasında otogar olmayacak. En azından Euro Coach Simulator gelene kadar olmayacak. Euro Coach Simulator geldikten sonra gerekli şeyler yapılacak. Bir sıkıntı çıkmaz ise. Bu otobüsçü de bir geçemedi bizi ya. Ya benim geçmeme izin vermiyor ne de kendisi geçiyor ya. Sinyal verdik dostum, bir yol ver bize ya. Bu araçtaki sinyal sesi de çok güzel, hoşuma gitti yani. Gerçektekine benziyor. <clears throat> Bu da yeni prefab şekillerinden biri. Gayet güzel olmuş. <coughs> Yeni gişeler eklendi. Yavaş girmeniz gerekiyor buraya. otuz kilometre hızla. Şu en sağdakilerden zaten geçemiyoruz, şuradakilerden. iki metreymiş onların yüksekliği maksimum. Ücretli yol başlangıcında. Ücretli yol başlangıcındayız. Çıktığımız zaman ücretimizi ödeyeceğiz. Gördüğünüz gibi Fransızca yazılar mevcut. Yeni dinlenme tesisleri var. Prefab olarak bunlar da eklenmiş. Pek bir farkı yok ama çevre düzenlemesi farklılaşmış. Orayı da bir gösterelim. Tırlar sol tarafta, taksiler sağ tarafta. Aynı firmanın iki arabası burada mevcut duruyorlar. Bunlar gerçekte Avrupa'da çoğu yerde dinlenme tesisleri bu şekilde. Bunu bu şekilde yapmaları güzel olmuş. Evet, Türkiye haritasından gene açıklamama devam edeyim. Otogarların eklenmesi bile <clears throat> zaten size bir yararı olmayacak. Yani sonuçta otogardan yolcu alamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Otogara boş boş girip çıkacaksın. Yani bunu artısı nedir ben bunu anlamıştım. Otobüs modu kullanacaksanız gene kullanabilirsiniz. Kullanın da, yani size kalmış. Ancak sürekli otogar olacak mı diye sorular gelince sıkıldık yani. Açıklamasını yapıyoruz. Euro Coach Simulator gelince biz de mümkün olursa, ki büyük ihtimalle ekleriz, haritamıza otokarları ekleyeceğiz. Otokar diyorum. Otogarları ekleyeceğiz.
Harita ne zaman çıkacak diye hala sorular geliyor. Bu sorulardan dediğim gibi sıkılıyoruz. Haritanın çıkış tarihi vermiyoruz, haritada çıkış tarihi. Sonuçta küçük bir ekibiz. Ne olup ne biteceği belli değil. Ondan dolayı ağır ağır aheste aheste ilerliyoruz. Ancak kısa bir süre kaldı, bunu biliyorsunuzdur. Burada yeni benzin istasyonları da var. Göstermeyi unuttum. Bir tane daha görürsek gösteririm. Biz Reims'a doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Fransa komple yenilendi. Yenilenme sadece Paris'ten ibaret değil yani. Yeni gelecek D L C ile birlikte İspanya tarafına doğru açılacak. Tabii ki İsk-, İspanya değil de Fransa'nın İskan, İspanya sınırına doğru yaklaşılacak. Yani S C S bile adamlar bir şey yapıyor, çıkış tarihi vermiyorlar. Yani adamlar yaptıkları zaman paylaşıyorlar. Yani S C S'ye kimse yazıyor mu çıkış tarihi niye vermiyorsunuz? Çıkış tarihi nedir? Ya biz burada modcuyuz yani. Bunun başında sürekli oturan adamlar da değiliz. Dolayısıyla çıkış tarihi veremiyoruz arkadaşlar. Vermiyoruz. Bu prefablar elden geçmiş. Şurada boşluklar vardı sanki. Bakalım kaç kilometre yolumuz kalmış. yüz on beş kilometre yolumuz kalmış.
<coughs> Kusura bakmayın, biraz hastalandık gibi. Ondan dolayı arada böyle şeyler olabiliyor. Fernbus Simülatör'den bir açıklama geldi. TrackIR desteğini oyuna entegre ediyorlar galiba. Videoda da gösterdiler. Yeni araç geliyor. Otobüsçü olmadığım için otobüsün ismini unuttum. Neoplan'dı galiba. Neoplan Skyliner mı ne? Öyle bir şey olması gerekiyor. Dediğim gibi otobüs takipçisi olmadığım için otobüsün markasını unuttum. Modelini de unuttum. Ancak onu D L C olarak verecekler diye biliyorum. Bakacağız. Biraz korkutalım onu dedim. Yani o Fernbus'a bir ayar veremediler. Verebileceklerini de düşünmüyorum. Hemen ikinci oyun muhabbetlerine geçtiler. Multiplayer falan yapacaklar. Şu araba nedir acaba ya? Ben onu anlayamadım. Sola geçelim bu arada. İyice yavaşlamamız gerekiyor. yetmiş iki euro geçiş ücreti aldı. Biz gişelerimizi eklediğimizde bu Fransa D L C'sindeki gişeler henüz gelmemişti. Bu geçiş, yani O G S şeklinde geçiş yapıp yapmamayı henüz karar vermedik. V bir sürümünde K G S versiyonuyla eğer yani karar vermedik dediğim gibi, eğer yani devam edersek V bir versiyonunda K G S ile çıkaracağız. V iki versiyonunda O G S'ye geçilir.
Ha belki de direkt şimdi ekleriz yani, belli olmaz ne yapacağımız bizim. Daha tam olarak karar vermedik, konuşamadık tam. Dün akşam ben giremedim. Bu akşam Yılmaz abi giremedi. Dolayısıyla Fransa D L C'si hakkında adam akıllı biz de konuşamadık. Fransa D L C'si değil de bir yirmi altı güncellemesi diyelim. Ee, kafa karışıyor. Müşteri teslimatı hemen istiyormuş. Zaten geldik, on beş kilometremiz kaldı. Sosisi yetiştireceğiz markete. Benim fark ettiğim bir şey de tren çok gözüküyor. Tren çok var yollarda. Evet, Reims şehrine geldik. Şehir içleri Paris dışında yenilenmedi. Şehirler arası yollar yenilenmiş. Evet, Eurogo Dües'e getirdik yükümüzü. Şu beyaz şeyi de yapmışlar. Parlıyor ya. Şuraya baksana, göremiyoruz. Neyse, şimdi biraz gözüküyor. Görebildiğimiz kadar gireceğiz. Az bir ileri çıkalım. Bunun gidişi gidiş değil. Şöyle düz yapalım arabayı.
Tamamdır. Çek imdatı. At videsi başa. Stop et. Evet. Lisette Lojistik'le yenilenmiş Fransa ve Paris'le ilk seferimizi attık. bir yirmi altı beta versiyonundayız. Sonuçlar hemen göster. Devam et diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.